Kadınların kafası sürekli bir yere gider. Öpüşürken bile iki dakika öpüşsen kafa başka yere kayar. Ya da klasik ülkemizin, bizim coğrafyaların sevişme pozisyonlarında zaten adam bütün envanteri kullanıyor. Kadıncağız da geleni kabul ediyor, keyfine bakıyor ya, o sırada kafa bir yere gidiyor. Kafa bir yere giderse genital bölgelere kan gitmez. Hani dan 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 kapı çalınca adamın evinde adam ereksiyonunu kaybediyordu ya. Kadının evindesin, dan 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 kapı çaldı. E kadın da ereksiyonunu kaybediyor. Klitoris kanlanamıyor yani. Adamın evi ev olarak algılıyoruz ya. Şu. Evi şu. Kadının evi de bu. Burada çalan kapılar, çalan telefonlar susmazsa o kadın genital bölgelerine kanı yollayamaz. Ne yapacak? on on beş yirmi dakika süren bir seksüelitede mecburen taklit orgazmı yapabilir. Ya da canım ben böyle mutlu oldum, sen olduysan bana da oldum sayılır falan diyerek durumu geçiştirecek. Ama bu kronikleştiyse burada bu gözün üstünde alnın arkasındaki beyin bölümü prefrontal korteksin bir özelliği var. Düşünme, muhakeme, ahlak, entelektüel ıvır zıvır bunları yapıyor. Eğer bu çok yoğun olursa buradaki aktivite, sen genital bölgelere kan yollayamazsın arkadaşım. Buradan ne sonucu çıkartırız? Arkadaşlar o prefrontal korteksi, entelektüelitesini, şunu bunu geliştirmemiş olan köylerdekiler sizlerden daha çok sevişiyor. Trump'ın bir şey var. Sen diyor ya. Heh, o sensin işte. O kadar kitap okursun okursun. O libido, seksüelite ve orgazm o kadar kolay olmayabilir. O zaman bunun susması gerekiyor. Bunun susması, prefrontal korteksin susabilmesi için kortizol baskınlığının azaltılması lazım. Bin tane yöntemi var. Nefesmiş de, oymuş da, buymuş da, spormuş, masajmış, bir sürü şeyler var. Yani buralarda kullanılabilecek destekler de var. Evet ama burada monotonluk denen şeyde kafa bir yere kayıyor ya. O zaman monoton olma. Evin odası çok, zaman çok, para çok, tatile gidiyorsunuz, ora bura gidiyorsunuz. Ve bu bir de şu var, sonuç. Dünyanın seksi elli yüz yıldır kadın orgazmı odaklı oluyor. Yani o sekste kadın orgazma ulaşmalı oluyor. Ve o hedefi oraya koyduğun zaman bir erkekler üzerinde bu lafı çok güzel kullanıyorlar ya yani. Performans anksiyetesi. Kadınlarda da şöyle bir şey var. Orgazm anksiyetesi. Orgazm anksiyetesine girersen ona ulaşamayabilirsin. Yani bu beyni susturmak. Öneri olarak söylemiyorum bunu. Teşvik de etmiyorum. Beyni susturabildiğin şeyler. Bazı fermente gece içecekleri beyni susturmakta faydalıdır. O zaman beyin biraz daha rahatlayıp kolaylıkla o konulara kanalize olabilir. İlla ama o böyle olsun diye söylemiyorum bunu. Bilgi olarak söylüyorum sadece.